Merhaba. Arkadaşlar böyle bir portal buldum. Sünger Bob portalı. Şimdi bu portaldan geçeceğiz. Acaba orada bizi ne karşılayacak? Abi videoya geçelim, videoyu beğenmeyi, like edip abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hazırsanız portaldan geçiyorum. 3, 2, 1, geçtim. Hop gidiyoruz. Ay işe yaradı galiba. Nereye geldim ben? Allah Allah, burada bir şeyler var. Ne bu? Are you ready? Evet ki hazırım kaptan. Hazırım vallahi. Beni duyamıyor musun? Hazırım kaptan. Oo. Aha. Hey, Sünger Bob'un evine harbiden geldim. O portal işe yarıyormuş. Baksanıza şuna. Acaba aha, Sünger Bob da burada. Merhaba Sünger Bob, nasılsın? Ben geldim. Hop. I am. Yes. Bir şeyler diyor. Aa, bana bir şey verdi. Jellyfish verdi. Hop, bununla balık tutabilirim. Gel bakayım buraya. Ha, sizi tutamıyorum. Anladım. Aha, ne haber Sünger Bob? Hop, niye beni takip ediyorsun? Allah Allah, beni takip ediyor. Jellyfish tutmam lazım. Jellyfishler hangisi olduğunu bilmiyorum. Allah, çok enteresan. Bayağı hoşuma gitti. Sünger Bob'la aynı yere geldim. Jellyfish. Burada bir tek balıklar bunlar var. Acaba bunlar mı jellyfish? Şöyle bir vuralım. Aa, yok almıyor valla. Neyse, çözemedim hiçbir şey. Evine girmek istiyorum Sünger Bob. Evin acaba yukarı doğru mu kalkıyor? Hey, direkt içine attı beni ya. Onu göremedi. Neyse. Hey, buraya giremiyorum. Hey, orada birisi var mı? Oo, burada bir şeyler var. Map'i, aha, burası açılıyor da burası niye açılmıyor Sünger Bob? Kara pantolon seni. Şurayı açalım. <laughs> Baksana şuranın güzelliğine. Bayağı güzel burası Allah. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle buralarda başka neyim var? <laughs> Aa, çok güzelmiş burası. Vallahi evin bayağı iyi. Şöyle birazcık daha gezmek istiyorum evini. Televizyonun da var demek ha. Oo, burada üst kata çıkılıyor galiba. Aa, kitap okuma. Oo, kaydıran da var. Vay canına. Keşke benim de olsa. Hop kaydım. Yuppi. Tamam, şöyle çıkalım bakalım. Burada ne var? Oo, burada başka bir yatak var. Oo, alarma bakın. Oha, alarmmış o. Burada banyon var. Bakalım başka ne var? Orada çalışıyor mu burası? Yok. Bir şeyler yok. Aynan var. Vallahi bayağı iyiymiş evin. Dostum bunu bu şekilde bırakamaz mısın? Ben bunu sana vermek istiyorum dostum. Başka bir şey ver bana. Neyse. Vermeyeceksin galiba. Aa, ne yapıyorsun? Geri! Seni tutacağım. Tamam, seni de mi alamıyorum? Yok ya, seni de alamıyorum. Neyse, kayalım şuradan aşağıya. Hop. Tamamdır. Birazcık daha aşağı kayalım. Sen de mi kayıyorsun? Yandakinin evine gidelim bakalım. Yandaki şey çalıyordu galiba. Müzik çalıyordu. Merhabalar. Aa, şey de orada. İsmini unuttum. Sen ne yapıyorsun? Yes. Let's go. Sen bana ne verdin? Aha. Nereye getirdin bizi? Evine mi getirdin? Oh yes. Let's go. Olmadı. Evine geldik senin. Oo, senin de evin bayağı güzel. Aha. Klarnetleri falan var. Oo, bayağı iyiymiş ama bunlar çalışmıyor daha, yapılmamış galiba. Böyle havuzun falan var. Bayağı burada neyim var? Aa, şey sen resim çiziyorsun, doğru. Not yet ya da desem okey desem. Evet, tamam. Neyse. Ben nasıl çıkacağım acaba? Bu taraftan galiba. Evini aldı. Ben evine gitmek istemediğim halde. Neyse. Şuradan mı çıkıyoruz bakalım. Oo, burası kapalı. Hey, beni dışarı çıkarman lazım ama. Allah Allah. Neyse. Dışarı çıkarım. Çıkar bak şuna bizi dışarı çıkarsın. Ben bunu çok sevmiyordum zaten. Çok sinir bozucu. Neyse. Hey, nereden çıkacağım ben? Garip insan. First you need craft your instrument. Find part. Instrument'ını craftlamam gerekiyor ama yapmak istemiyorum. Bunu niye yapayım ki senin için ya? Allah Allah. Neyse. Hadi craftlayalım bari o zaman. Şuradan ne craftlayabiliriz? Ha. Tamam, bunları da alayım o zaman da yapalım şu aleti de ağlamasın. Ne istiyorsun? Sen klarnet istiyorsun. Sen klarnetçisin. Hop buyurun beyefendi. Klarnetini vereyim. Let's do it. Hadi çıkalım buradan. Aha. Hey, müzik mi çalacaksınız ona? Teşekkürler. Burada ne var? Oo, bir yere götürdüler. Oo, ben de çalabiliyorum. Bayağı iyiymiş bu. Bir dakika. Çaldıkça bir şey oluyor burada. Aa, evet, dolduruyorum bakayım senin barını, ne olacak? Doldurdum. Aa, 10 tane insanı böyle mutlu etmeye çalışıyoruz. Oha. Hadi şimdi seni mutlu edeceğim. <laughs> Çok iyi bir burası valla. Bayağı hoşuma gitti. Seni de mutlu etti. 3 oldun. Aa, o da mutlu olmuş zaten. Şöyle dışarıda başka insanlar da var. Şehire geldik galiba. Çok güzel burası. Hey, mutlu olun bakalım. Şöyle tam ortanızda çalışsam ikiniz de mutlu olur musunuz? Tamam, sen mutlu oluyorsun. Sen git, sen de mutlu oluyorsun. Tamam. Şöyle 4, 5. Hadi 5 tane kaldı. Seni mutlu edeceğim o zaman. Ama Sünger Bob'un görevi yapamıyorum maalesef. Aa, Sünger Bob gitmiş zaten. Hop, sen niye kaçıyorsun ya? Kaçma, bir de şey yapalım ya. Seni de mutlu edeyim. 6 olacak. 6 oldu. Şöyle şuraya bakalım bakalım. Hadi 10 olsun da bari bu görevi de tamamlayayım. Hop ve 7 oldu. Hadi bakalım. Sonra bu arabalara bineceğim. Hadi 8 olsun bakalım. Hop 8 oldu. Şöyle sizin ikinizi de aynı anda yaparsam. Hop şöyle, hadi bakalım. Ve hadi 10 oluyor. Oldu. Tamamdır. Talk to Squidward. Merhabalar, let's go. Ne yapıyoruz? Aha. Hey! Konser mi vereceğim bu kadar insana? Oo, birazcık sıkıntı. Merhabalar. Size konser vereceğim galiba ben. Ama beni istemiyorsunuz. Allah Allah. Konser here. Konser burada ama ben konser vermek istemiyorum. Aa, buraya gitmem lazımmış. Tamam, buradan müzik çalacağım. Oo, konsere bakın. Yuppi. Yaşasın. Zıngıdı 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 zıng zıng Bu dünyaya bayıldım ya. Harbiden çok iyiymiş bu dünya. Hop. Evet, konserimiz son gazla devam ediyor. Vallahi iyi ki bu portaldan geçip buraya gelmişim. Vallahi gelmeseydim çok sıkıntıydı. Şimdi ne oldu? There any song later mı? Oo, iki şarkı sonra geri gelmişim ve artık bu benim oldu. Yaşasın. Tamamdır. Sizi yakalayabilseydim keşke iyi olacaktı. Ama sizi yakalayamıyorum ben. Neyse. Merhaba Sünger Bob, senin görevini yapamayacağız galiba bu. Bir de senin arkadaşına bakayım. Oha, evi açılıyor bunlar birden. Aha, evi çok güzelmiş. Bayağı iyiymiş ama sana bakalım. Glow World mı? Neyse, senin görevini de yapalım, ondan sonra bakarız artık devamına. Patrick must be roller coaster, let's go. Aa, roller coaster bulmamı istiyor. Tamam Patrick. Senin için roller coaster'ı bulacağım. Ferizel bu değil, şey o dönme dolap. Grono mu? Anlamadım. First base on pain. Bu da değil. Hey roller coaster neredesin? Mitter bu da değil. Aha, bu mu yoksa? Aha. Ya bu mitter değilmiş bu roller coaster. Aa Patrick, ne haber, ben geldim. Roller coaster'ı mı buluyorsun? Ne yaptın? You made I... Ha, anladım. Bununla konuşmamı mı istiyorsun? 4 hours deal. Tamamdır, konuştum. Roller coaster'a götürüyor bizi. Sıkıntı yok. Demek ki ona izin vermiş. Benim gibi kaslı birini görünce hemen izin verdi tabii ki de. Evet, roller coaster'a bineceğiz galiba şimdi. Hadi bakalım binelim. Konser yaptık valla, her şeyi yaptık. Bir de roller coaster'a binmedim demem artık. Şöyle hadi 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 artık hadi. Hop, tamam. Evet, ne diyor? Explore finish all 5 support find 5 support. Bir dakika. Anlamadım. Ama olsun, galiba bunları bulacağız aynen. Junior'ları bulacağız. Merhaba. 5 blok önce. Aa, bana böyle bir şey verdi. Aa, tamir mi edeceğim burayı? İkinci engineer mühendisten bir yardım alalım. Sapak blok 6. Valla bunu anlamadım hiçbir şey. Ne yapacağımı hiç anlamadım. Oo, blokları koyuyor. Bu bayağı uzun iş. Demek ki burada kırık bloklar var. Onları yerine koymam gerekecek. Neyse arkadaşlar, ben bunları yaparım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka da görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.